Merhabalar arkadaşlar. Bugün de sizinle böyle yine küçük bir parça başladım ben. Yine örgülerinizde kullanabileceğiniz kolay ve güzel gözükebilen bir örnek. Bunu yapmak için ilk ilmeğimizi düz örüyoruz. Sıradaki 3 ilmeğimizi şöyle arkadan, bakın şöyle arkadan düz örüyoruz. Üçünü bir, ama çıkartmıyoruz. Yine şişimizde kalıyor. Buna şişimizdeyken şöyle dolama yapıyoruz. Tekrar yine aynı yere şişimizi getirerek düz bir şekilde örüp bu sefer çıkartıyoruz. Bu arkadaşlar bu örneği örerken biraz nasıl diyeyim, hani bol, gevşek örerek devam edelim. Çünkü sonraki sırada yapması biraz zor oluyor. Aslında kalın şiş ve kalın iple daha güzel düşeceğini düşünüyorum ben bu örneğin. Yine tekrar aynı 3 ilmeğimizi yine tekrar alıyoruz şu şekilde. Arkadan düz bir şekilde çıkartamadım. Dediğim gibi işte biraz arkadaşlar bunu biz kalın ip ve kalın şişle deneyelim. Bence daha güzel olacak o zaman. Neyse ki şuradan yakaladım onu. Evet. Çıkarttık. İpimizi doladık. Tekrar yine aynı yere şişimizi getirip ilmeğimizi çıkarttık arkadaşlar. Yine aynı şekilde yapıyoruz. Şişimizi 3 ilmeğimizin arkasından Evet. Şimdi bir tane dolama yapıyoruz. Tekrar şişimizi yine aynı yere getirip bütün ilmekleri bu sefer çıkarıyoruz. Yani ilk seferde aldığımız üçlüyü çıkartmıyoruz. Daha sonradan dolama yaptıktan sonra şişten çıkartıyoruz arkadaşlar. Evet, yine şöyle biraz hatta gevşetirsek daha rahat olacak sanırım. Şişimizi evet aldık. İpimizi doladık. Tekrar yine aynı yere getirerek şişimizi şimdi çıkartacağız şişimizi. Evet. Tekrar yine aynı işlemi yapıyoruz. Evet. Dolamamızı yaptık. Yine aynı yere şişimizi getirerek tek seferde hepsini çıkartıyoruz arkadaşlar. Evet, kenarda kalan ilmeğimizi de düz bir şekilde örüyoruz. Şimdi arka sıraya gelince tüm ilmekler ters bir şekilde örülüyor arkadaşlar. Ön sıraya geldiğimizde yine aynı şekilde ilk ilmeğimizi düz örüyoruz. Sonraki 3 ilmeğimizi arkadan birlikte alıp şişten çıkartmadan tekrar şişe ip dolayıp yine aynı yere batıp öyle çıkacağız. Yani böyle, yani iki sırada diyelim örneğimiz bitiyor.
Evet arkadaşlar, bakın şöyle. Yani yakından şöyle göstereyim. Şöyle bir örneğimiz. Tekrar yapalım. İlkini düz örüyoruz. Üçünü arkadan alıyoruz. Şişten çıkartmıyoruz ilmeğimizi. Bekletiyoruz. Şişimize bir ip doluyoruz. Tekrar yine aynı yere batıp şişimizi bu sefer çıkartıyoruz. Yine aynı şekilde üçünü aldık. Şişten çıkartmıyoruz. Tekrar ipimizi doluyoruz. Yine aynı yere şişimizi batıp bu sefer çıkartıyoruz. Yine aynı. Evet, yine sorunlu sıralar geldi. Şişimizi çıkarttık. Dolamamızı yaptık. Yine aynı yere şişimizi getirdik. Evet, çıkarttık. Tekrar yine aynı. Ya da ben şöyle önden alacağım. Biraz gevşeteceğim. Arkaya doğru getireceğim. Böyle daha rahat arkadaşlar oluyor. Üçünü çıkartmıyoruz. Şişte kalıyor. Tekrar tekrar dolamamızı yapıyoruz. Şişi yine aynı yere getiriyoruz. Ve evet arkadaşlar, yine aynı şekilde. Yine dediğim gibi ben bunu önden biraz gevşeteceğim. Sonra arkaya doğru getireceğim. Öyle daha rahat oluyor sanki.
İpimizi atıyoruz düz örer gibi. Yine yapamadım. Evet, şimdi doluyoruz. Yine aynı yere çıkarttık. Son kalan bir ilmeğimizi de düz bir şekilde ördük. Arkadaşlar söylediğim gibi bu örnek kalın şişte daha güzel duruyor. Hem de biraz sulu örmek lazım bol bir şekilde. Evet, arkada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle söylediğim gibi rahat, kullanabileceğiniz ve iki sırada bir motife çıkabilen bir örnek arkadaşlar. Bu da böyle. Bunu da böyle anlatmış oldum. İnşallah anlatabilmişimdir tabii ki. Size kolay gelsin. İyi çalışmalar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.